Merhabalar. İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, görmüş olduğunuz bu tarçın renkli güzel yazmaya güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek izlersiniz, sizler de yaparsınız diye düşünerek sizler için güzel bir model tasarladım. Evet arkadaşlar, henüz kanalıma abone olmayan arkadaşlarım, abone olursanız, beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Ve yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Beni izleyen izleyicilerime çok çok teşekkürler ediyorum. Beğenilerini, yorumlarını yapan arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyorum. Evet, modelimize başlayalım. Başlamadan önce ip numaramızı verelim arkadaşlar. Bu tarçın renkli ipim Leylak marka arkadaşlar. 920 numara. Bu yeşil ipim, alt zeminimiz 178 leylak numara. Bu da tarçının açık tonlarından arkadaşlar. İsmin, rengin adı nedir tam bilmiyorum. Çizmeli marka 353 numara arkadaşlar. Bu tatlı, çok tatlı bir renk. Evet, dilerseniz modelime başlayalım beraber. Tarçın renkle gittim. Zeminli yeşille devam edeceğiz arkadaşlar. Yeşil ipimizi alıyoruz ve buraya hemen bir düğüm atıyoruz zürafamızın üzerine. Ve buraya birkaç tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi model yaprağımızı yapalım. Bu aradaki bir taneyi bırakıyoruz, ikinciye batıyoruz. Ve tekrar bunun içine geri dönüyorum. Hemen buraya küçük bir pipirik yapıyorum. Yani sinek kanadını pırpırlı halini yapıyoruz arkadaşlar. Bu tepesine geri geldim. Tepesine geldiğim yere tekrar küçük bir pipirik yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Ve tekrar aşağıya iniyorum.
Ve arkadaşlar tekrar yukarı çıkıyorum. Düğümümüzü atıyoruz. Ve buraya yine tekrar bir küçük pipirik yapıyoruz. Tekrar aşağıya iniyorum. Ve tekrar yukarı çıkıyorum. Ve buraya da bir pipirik yapıyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar bir pipirik yapıyorum. Sonuncu pipiriğimiz. Tekrar aşağıya iniyorum. Buraya bir fil dişi yapıyoruz. Bu boylarda arkadaşlar. Tekrar tepesine batıyorum ve tekrar aşağıya iniyorum. Evet. Evet, tekrar buradan zürafa yaparak gidiyoruz. Yani ben ara boşluğunu 8-9 zürafa olarak yapıyorum arkadaşlar. Siz ne kadar yaparsanız. Burada bırakıyorum ben. Çiçeğimi yapacağım arkadaşlar. 8-9 tane yaptıktan sonra yine aynı şekilde yapraktan devam edip gideceğiz. Bitirdiğim zaman birazdan göstereceğim ben yapılışını. Şimdi elimize açık renkli ipimizi alalım ve hemen modelimize başlayalım. Bu yapmış olduğumuz fil dişinin ilk tarafına bir batıyoruz, düğümümüzü atıyoruz.
Daha sonra diğer tarafına batacağız arkadaşlar. Ama batarken arada yuvarlak olacak şekilde bir pipirik yaparak köprü de diyebiliriz. Bu şekilde bir köprü bırakıyoruz. Tekrar ben iki kat yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Tekrar bu tarafa dönüyoruz. Orta göbek ipini bu şekilde devam ediyoruz. Hemen içine bir sık iğne batıp sık iğne yapıp modelimize başlayalım. Bu şekilde. Yaprağı isterseniz alta alayım, daha iyi görünmesi için. Buraya 3 tane küçük küçük pipirik yapıyoruz. Çok küçük yapıyoruz. Zürafa da diyebiliriz. Tekrar başa geliyorum arkadaşlar. Evet, tekrar buradan battığımız yere tekrar batıyoruz arkadaşlar. Artırma işlemi yapıyoruz yani. Yanından devam ediyoruz. Ortasındakine batıyoruz. Zürafamız 4 tane olacak bu sırada arkadaşlar. Sondakine batıyoruz. Sondakine tekrar batıyorum. Ve tekrar başa geliyorum. Yine bir tane battığım yere tekrar batıyorum. Bu sırada da bir artış olacak. 5 olacak arkadaşlar. Ve 5. Buradan ipimizi kesiyoruz. Ve sağa doğru ittiriyoruz.
Tekrar bu tarafa aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Yani küçük kelebek modeli diyebiliriz. Yine aynı 3 tane küçük zürafalar yaparak tekrar başa geliyorum. Battığım yere tekrar batarak devam ediyorum. Ortadakinden devam ediyorum. Ve sondakine batıyorum. Sondakine tekrar batıyoruz arkadaşlar. Tekrar en başa geliyorum. Yine buradan da artırıyorum. Yandan devam ediyorum. En sondakine yine tekrar batıp bitiriyoruz. Evet, burada bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şimdi de ortasının çiçeğini yapalım. Yani pipiriklerini yapalım. Koyu renk olan tarçın renkli ipimizi alıyoruz arkadaşlar ortası için. Ve bu şekilde ortasına bir düğüm atıyoruz. Buraya bir pipirik yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir pipirik oluşturuyoruz. 3 tane pipirik yapacağız aynı boylarda. Ortasına.
Evet, iplerimizi keselim. Evet arkadaşlar, bir çiçeğimi tamamladım. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Ben 2-3 tane daha yapıp geliyorum. Diğer rengi de göstermiş olayım size. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Sizler için 4 tane çiçek yaptım. Hepsi birbirinden güzel, şahane durdu. Bence çok güzel bir model. Bu yazmaya gidebilecek en güzel modellerden bir tanesi diyebilirim. Ben çok severek, beğenerek yaptım. Ütülenmemiş hali bile ütülenmiş gibi duruyor arkadaşlar. Bunu bir de ütülediğimiz zaman düşünürsek çok tatlı, çok şahane bir model oldu. Şöyle göstereyim. Ara boşluklarını 9 tane yaptım arkadaşlar. Evet, fiyat kısmına gelecek olursak bu modelin 300 TL'ye yapılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu sıklıkta yaparsanız. Yok, aralarını çok çok seyrek bir şekilde yaparsanız ona göre fiyatlarınızda inişler çıkışlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani 300-320 TL'ye yapılabilecek bir model diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar.
Dediğim gibi 300-320 TL'ye yapılabilecek bir model. Tabii ki bu tüm yayınladığım videolarımdaki fiyat bilgisi, malzemelerin hepsi karşı tarafa ait olmak üzere fiyat veriyorum arkadaşlar. Tabii ki siz eğer malzeme kendinizden yaparsanız üzerine bir de yazma fiyatını, iplerin fiyatını ekleyip ona göre fiyatlar verebilirsiniz. Yine bu benim düşüncem, benim fikrim. Tabii ki siz kendi isteğinize göre hangi fiyatta yapmak isterseniz elinizin işçiliğine göre, modelinize göre fiyatlarınızı değiştirebilirsiniz. Ben size fikir amaçlı sunuyorum arkadaşlar, her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.